Altını yapmıştım.
Alo. Efendim canım. Ne yapayım vallahi, kahvaltı hazırlıyoruz. He. He canım, kalktık. Kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımız hazır.
<laughs>
Yapacağız işte. He. Ne oldu? Hı. Ne zaman çıkacaksın sen? İyi tamam. Hadi.
Ben ha, o masaya herkes sığmaz ki. 8 kişi oraya nasıl sığacak?
Yere serin o zaman bir kısmını çocuklara.
Çocuklar yerde yesin o zaman, dünkü gibi, akşamki gibi. Öyle yapalım.
Tamam, onlara şey yere ser şey yapmasınlar zaten.
Şunu altını nasıl kapatıyorduk unutuyorum.
He?
Şöyle miydi? Evet. Bu tamam. Vay tuniğimizin. Bunu şöyle arkaya alalım.
Ne istiyorsun?
Yapıyorum ben, yapıyorum. Şunun altını kısalım. Ters düz yapalım. Sucukları kaldırırım. Yumurtayı kavururuz bunda.
Selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Biz böyle hafta sonu tatilindeyiz biliyorsunuz. Keyfimiz yerinde anlayacağınız. Vallahi dışarıda yemekler yapılıyor, yemekler pişiyor. Ne yemek pişiyor derseniz sürpriz olsun. Yarınki videoda izlersiniz. Bugün açıklama yapmayayım. Sürprizi kaçmasın. Yine abimin ellerinden sağ olsun. İçeride de yengem mutfakta hazırlıyor bir şeyler. Ben de ara ara gidiyorum, yardım ediyorum. Şimdi Yakup Paşa'mız yeni uyandı uykudan. O yüzden biraz onun yanındayım. O uykudan uyandığı zaman ilk iş beni görmek istiyor. Benimle birlikte olmak istiyor. Ben de onun huzursuz olmasın, ağlamasın diye şimdi yanında oturuyorum. Biraz öyle yanında oturayım. Daha sonra ben de tekrardan mutfağa geçeceğim. Yengeme yardım etmeye akşam yemeğinde. Böyle biz burada abimlerde güzel bir gün geçirdik bugün. Güzel bir gün geçirdik. Çocuklar dışarıda bahçede oynadılar biraz. Çocuklar oynadılar bahçede. Hatta yengem bir ara yol boyuna çıkalım, yürüyüşe çıkalım dedi. Bugün pek şey olmadı ama yarın çıkarız, daha iyi olur. Yarın daha vakitli çıkarız. Böyle bu taraflara doğru çok güzel yürüyüş yolları var. Çamlık, her yer çam ağaçlarıyla dolu. O taraflara falan gitmeyi düşünüyoruz. Yarın gideriz artık. Zaten gidersek mutlaka videoya çekerim. Öyle. Şimdi ben kalkayım. Biraz mutfağa geçeyim. Yengeme yardım edeyim. Yakup biraz sakinleşti çünkü. Bir mutfağa bir gideyim bakalım.
Gel. Gel gel gel. Yakup uyanmış. Benim boncuğum uyanmış. Günaydın. Terlemişsin annem. Gel açalım üstünü birazcık. Terlemiş kuzum benim. Oy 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 oy. Heh, kalk hadi kalk. Hadi kalk.
Ay
Bak. Ne başlamış televizyonda?
Oy.
Ha?
Ben namaz kılıyorum.
Ne başlamış? Neymiş o? Ay. Abimler mutfakta akşama mangal yakacağız. Onun etini hazırlıyor. Ben diyorum ben bırak ben yapayım. Yok dedi, ben dedi etleri her şeyi ayarlayayım, mangalın başına geçeyim, geri işi siz yaparsınız dedi. Salatayı falan onları da biz yaparız. Bu arada yengem kendine bir tunik almış. O da geniş oldu bana Göknur dedi. Sen benden biraz daha şeysin dedi, yapılısın dedi. Acaba dedi sana olur mu dedi. Bir giy dene dedi. Olursa sen al sen giy dedi. Ben de giydim denedim. Şu üzerimde görmüş olduğunuz bu şekilde. Hoşuma gitti, çok güzel. Vallahi bana hediye etti yengem. Kendine aldığı tuniği. Sizlere de şöyle bir büyük şeyden, aynadan bir göstereyim. Bu şekilde rengi şey, nasıl diyebilirim sizlere? Şöyle krem. Sütlü kahve diyeyim. Daha doğrusu evet, sütlü kahve renginde. Böyle açık sütlü kahve renginde. Örgü şeklinde. Önleri böyle şeyli, işlemeli. Boncuk işlemeleri var. Bu şekilde. Tam benim üzerime göreymiş. Tam benim bedenime göre almış. Göknur dedi kendim aldım ama dedi. Bana dedi çok bol oldu dedi. Sen giyersen sen al dedi. Vallahi dedim giydim baktım tam da bana göreymiş. Vallahi çok güzel oldu. Giyerim dedim. Sağ olsun. Kesesine bereket. Çok hoşuma gitti. Vallahi tam bana göreymiş yani. Ben dedim bana alacak olsam böyle dedim şeyi tutmazdı dedim. Yani beden bu şekilde tutmazdı dedim. Bana alıyor, bana diye alıyor olsam bu kadar cuk oturmazdı yani dedim. Tam bana göreymiş bir şey bedeni. Benim üstümde bol dedi. Al sen güle güle giy dedi. Boncuklu falan böyle süslemeleri falan da işte. Şöyle boncukları var. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Tam da böyle soğuk, kış soğuk günlerde sıcacık tutan bir yapı şeyi var. Dokusu var. Böyle. Yeni tuniğim de böyle yengemin hediyesi sağ olsun.
Şunları görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bunlardan bir kök alayım götüreyim de saksıya ekeyim. Ben çok severim bunu. Bir ara vardı eskiden benim öbür evdeyken vardı bundan. Burada da sardunyaları var. Yeni dünya ağaçları da var. Yeni dünyalar da tutmuş biraz. Bu arada sizlere yengemin bunu kullanıyormuş. Hangi deterjanı kullanıyor diye ben merak etmiştim. Çünkü onun da çamaşırları tertemiz çıkar. Pırıl pırıl çıkar böyle. Biraz önce de çamaşır serdi. Böyle misler gibi kokuyor. Ariel kullanıyormuş. Ne diyor? 5 yıldızlı profesyonel temizlik diye gösteriyor. Ariel kullanıyormuş. Diğer şeyleri şöyle bakacağım. Hep o da bizim gibi büyük şey alıyor. Hep büyük bidonlarda alıyor. Çamaşır suyu olarak Bingo'nunkini kullanıyor. Yumuşatıcı bu neymiş bakalım. Bu çamaşır yumuşatıcısı olarak da Mintax'ın lavanta bahçesi. Ben daha önce de hep söylerdim. Lavanta kokusunu çok seviyorum diye. Yine bu da yine Domestos. Kullandığı deterjanlar da bunlar. Çünkü yengem de çok titizdir, temizdir böyle evi tertemiz pırıl pırıl. Yüzey temizleyici olarak Cif'in yüzey temizleyicisini kullanıyor. Kokusu nasılmış bir bakayım. Oo, çok güzel, harika bir kokusu var. Nerede çiçek var ben oradayım. Gözümü çiçeklerden alamıyorum. Bir arka bahçeye gidiyorum. Arka bahçedeki yeşilliklere bakıyorum. Bir evin ön tarafına, ön balkona gidiyorum. Giriş kısmına. Oradaki çiçeklere bakıyorum. Bir geliyorum aloe veralara bakıyorum. Allah'ım. Çok seviyorum ben böyle bitkiyle uğraşmayı ya. Nerede çiçek, nerede bitki, orada ben arkadaşlar. Valla bugünü de böyle bitirdik diyebilirim. Bu videoyu da böyle kapatacağım artık. Sizlere böyle biraz parça parça oldu belki ama elimden geldiği kadar akşamları da keyifli vakitler geçirmeniz için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle çayımızı kahvemizi içtik, keyifli vakitler geçirdik. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.